İskenderun'dan tüm Türkiye'ye üretim yapan genç girişimciler çalışmalarına yoğun şekilde devam ediyor. Tüm ev ve iş yerlerini süsleyen bibloları ve değişik ahşap çeşitlerini özenle hazırlayan ekip çalışmalarını yeni yıla göre hızlandırdı.
Neler yapılıyor burada?
Depolar var. Ya saksı, dekoratif ürünler. Evlerinizi süslüyoruz. Salon takımına uygun renkleri siz seçip biz boyuyoruz.
Yapılan çalışmalarla ilgili olarak haber ekibimize açıklamada bulunan bukalemun koordinatörü Mehmet Ali Yazıcı, önceden tasarlanan projeleri atölyede işleme alıyoruz ve daha sonra ise kalıplardan çıkartarak vitrinlere gönderiyoruz. Bu konuda zengin ürün çeşitlerimiz var.
Vitrinlere sunuyoruz. Sizi daha mutlu etmeye çalışıyoruz.
Şeyi.
Biz seri üretime geçtiğimiz için günde 300-400 kadar ürün çıkartıyoruz. Bu ürünler daha çok kitleye hitap edebilmesi için şehir dışı ve şehir içi toptan satışlarımız var. Tabii ki bizim fiyatlarımız cazip olduğu için hani dükkanımıza bekleriz ama dışarıda, şehir dışına toptan ürünler de veriyoruz. O yüzden seri üretim olduğu için aynı üründen günde 50-60 tane, ayda da 1500 tane çıkartabiliyoruz. Totalde günde 700'e kadar çıktığımız ürün sayısı oluyor. Aslında beyaz olarak çıkıyor.
Koordinatör Yazıcı, ürünler atölyeden sonra vitrindeki yerini alıyor ve müşterilerimiz buradan beğeniyorlar dedi.
Sonra vitrinlere koyuyoruz. Müşteri geliyor, hani diyor orta boy helin almak istiyorum. Pembe olacak, üstüne de bir tane ağaç dikmek istiyorum. Seramızdan kaktüs, sukulent ya da hani salon ağaçları var. Marginata, bonsai. Onlardan seçiyor. Onların dikimini, süslemesini, sulama şekillerini anlatıyoruz müşteriye. Ya hediye olarak ya da salonunuzun, evinizin bir köşesine koymak için alıyorsunuz.